Bugün mü sefildi Türkiye Besim Bey?
Türkiye 50'ye kadar da çok sefildi. Yani 1950'ye kadar Türkiye neydi biliyor musunuz? İlk çağdan geriydi. Bak bir şey iddia ediyorum ben. Türk köylüsü Finikelilerden daha geriydi. Ne diyorum size biliyor musunuz? 4000 seneden daha evveldi. Benim yaşadığım köyde biliyor musunuz? Biz Pleki'de mısır ekmeği yapardık. Tamamen primitif. 4000 sene evvelin metotlarıyla. Oraklarımız, şeylerimiz, demir, baltaların hepsini köydeki demirci yapardı. Şeker de bulamazdık. O üzümleri, armutları pekmez yapardık.
Ama böyle bir şey yoktu.
Böyle bir şey yoktu tamam. Ama Türk halkı 1950'ye kadar inanılmaz sefillik çekmiştir. Ve başka bir şeydir. Türk halkı 1950'ye kadar adam yerine de koymamıştır. Yani hak, hukuk, adalet de yoktur. Siz hiç 1950'ye kadar mesela bir kasabada kaymakamın, adamının birini öldürdükten sonra yargılandığını hiç gördünüz mü? Bir bakın bakalım.
Tabii o zaman iletişim araçları bu kadar güçlü olmadığı için.
İletişimle alakası yok. Atatürk'ün yanında çalışan biri bir kadını öldürüyor, sevgilisini. Kardeşi hala Amerika'da. Canını kurtarmak için 15 yaşında çocuk Amerika'ya kaçıyor. En üstten söylüyorum ben bunu. Türkiye'de o zaman adalet de yoktu. 1950'den sonra adalet, hak, hukuk gelmiştir. Gerçek. İnsanlar,
Atatürk döneminde sokakta yatan yoktu. Bakın yoksulduk ama sokakta yatan yoktu.
Ama bugüne bakalım Sayın
Sokakta yatan yoktu.
güzel kardeşim, Atatürk
Perinçek, bugüne bakalım.
Romanlarda yatıyordu bir tek. Evet.
Bugüne bakalım, bugüne.
döneminde belli sokaklara vatandaşın girmesi bile yasaktı.
Bugüne gelelim. Bugüne gelelim.
Sokakta yatan yoktu.
Ulus Kızılay arasına, İstiklal Caddesi'ne, o devre gelmeyelim. Atatürk dönemi ayrıca tartışılır.